Tek cümleyle benim.
Biraz daha açacağız aslında çünkü o konuşmada da açıldı ama şunu söylüyor. Yani eski daha önce de bu denendi, olmadı. Niye olmadı? Şimdi niye olabilir deyince yani biraz önce senin dikkat çektiğin şeyi örnek verdi. Yani burada tabii dış dinamikler, uluslararası bölgesel dengelerin değişmesi çok belirleyici eskisinden farklı olarak. Ama şu da var dedi. Yani AKP'nin o dönem gene de bir hikayesi vardı. O hikaye bitti dedi. Yani dolayısıyla şimdi yeni bir hikaye yazması için yeni bir şeyler yapması lazım ve bunu yapmaya çalışıyor. Bir de tabii yani son yerel seçim sonuçlarına ve şimdi kamuoyu yoklamalarına baktığında da aslında tabloyu net bir şekilde görüyorsun. Yani hani bir şey erimekte olan bir partideyiz. Yani 2013'e göre farkı, önemli bir farkı bu. Peki şimdi nasıl ilerleyecek süreç diye sorduk ve nasıl bir zaman aralığında bu iş öngörülüyor? Ona şöyle bir cevap verdi.
Öngörülüyor. Herhalde uzun bir zaman değil. Bu tür süreçler böyle yılları alırsa soğur, çürür. Beklemek süreci çürütür. Bu sürecin en büyük düşmanı beklemektir. Zamana yaymaktır. Onun için her tarafı dolaşıyoruz. Vallahi bir zaman öngörmüyorum ama sanırım bu mecliste bir komisyon oluşturulunca, peşine de silahlar bırakılınca sanırım herhalde kısa bir sürede bu demokratikleşme adımlarını talep edeceğiz, isteyeceğiz. Merakımız çok uzun sürmeyecek. Muhtemelen 3-4 ayda bu süreç ya yürüyor ya da yürümeye doğru gidiyor diyeceğiz ya da biraz önce kimi arkadaşların dediği gibi ya bunlar takiye yapıyor, siyaset yapıyor, fırsatçılık yapıyor. Kürtlerle demokratik muhalefet arasına bir duvar örüyor diyeceğiz.
Bu da önemli. Yani biraz önce bahsettiğimiz işte meclisteki şu anda biraz önce biten o yemek bir komisyon hazırlığı. Hem Bahçeli hem DEM tarafı acele ediyor ve bu işin ne kadar beklerse nasıl çürüyeceğini ifade etmeye çalışıyor ve hızlandığını anlıyoruz. Komisyon kurulacak ve sonraki konuşmasında dedi ki yani öyle komisyon da hani Türkiye'de, Türkçe'de öyle bir laf vardır, istemiyorsan yapılmasını komisyona sevk et. Öyle bir şey değil. Bu çok da yani tartışmak için değil, bir an önce konuları yasaya haline getirip Meclis Genel Kurul'a sevk edecek bir komisyon. Dolayısıyla çok hızlı çalışacak bir komisyondan söz ediliyor. Bir ara laf arasında bunun alt komisyonlarının olabileceği ve bir alt komisyonlardan birinin de silahların teslimi sürecinde gözlemcilik yapabileceğinden söz etti.
Dolayısıyla dikkat ettiysen yani işte komisyon kurulur, silahlar teslim edilir, sonra bizim demokratik taleplerimiz gelir dedi. Hani bitiyordu devlet açısından işte silahlar teslim edilince iş biter, öyle değil. Yani bir takım talepleri olacak DEM Parti'nin ve demokratik talepler olacak. Muhtemelen Erdoğan'ın bahsettiği anayasa değişikliği, şimdi hani bütün programdaki bantlar birbirine bağlanıyor. Anayasa değişikliği de bu çerçevede gündeme gelecek. Yani o yüzden işte komisyon, alt komisyon, silahların teslimi, demokratik yeni bir anayasa diye giden bir yol haritası kurulmuş belli ki.
Evet, öyle görünüyor. Yani çatı burada yeni anayasa olacak elbette. Ona bakmak gerekiyor tabii. Senin ifade ettiğin gibi, Bakırhan'ın da söylediği gibi silahlar bırakılacak. Amenna, ama silahlar bırakılacak. Yani koşulsuz savaş bitecek anlamı taşımıyor. Halklar demokratik bir takım talepler bekliyor. Bir takım istekleri var. Bunları zaten sıraladılar. Yani Abdullah Öcalan yazdığı ilk mektupta ve sonrasındaki görüşmelerde bunları dile getirmişti.
Evet.
İşte hatta madde madde bunlar biliniyor. Cezaevlerindeki tutuklara özgürlükler, işte eşit bir yurttaşlık tanımı, baskı yapmamak kimseye. Dolayısıyla bu silah bırakma meselesinden sonra bunları tartışıyor olacağız. Sadece şunu söyleyeyim dönüp geri. Şunu çok merak ediyorum gerçekten. <clears throat> HDP kapatılsın diye Anayasa Mahkemesi'ne büyük baskı kuran MHP ve Devlet Bahçeli'den 3 ayda Biji Serok Apo'ya nasıl geldik? Bu bütün şifreyi çözecek bir sorudur aslında. Yani burada ne oldu?
Yani benim cevabım İsrail sayesinde geldi. Yani İsrail'in bölgede hızla yürüyüşü, onun Kürtlerle İsrail arasında muhtemel bir işbirliğinin Türkiye'ye ve bölgeye açacağı yaralar.
Öyle görünüyor.
Dolayısıyla ya biz kendi halkımızı niye İsrail'in şeyine verelim, ilgi alanına terk edelim, bari biz barışalım ve oraya bırakmayalım bu işi. Bence bir gecede aydınlanmanın asıl sırrı orada, yoksa hani başka bir şey göremiyorum.